Sürekli değişen bir mekanizma. Her biri ayrı ayrı birçok faktöre bağlı olarak değişiyor. İşte küresel siyasete bağlı olarak da değişiyor. Bütün bunları kontrol edemeyeceğimize göre en etkin strateji bizim için en uygun neler varsa onları gözlemleyip dağıtmak. Web sitesi de örneğin buna dahil. Araştırmada gördüğümüz şeylerden biri sahnelerin çoğunun web sitesinden artık vazgeçtiğiydi.
İşte araçlar değişir, yöntemler değişir, ne yaptığın değişir, hepsi değişebilir ama bir stratejiye bağlı olarak sen de ona adapte olursun. Stratejin olmadığında o sabah kalkıp Instagram'dan post atacağım ve tek yolun oysa o gün Instagram yasaklandıysa o oyunu oynayamazsın. Bilet satış sitesine endeksliysen sadece o bilet satış sitesi bir gün ben seni almıyorum dediğinde ya da seni karşılayamayacağın bir yere çektiğinde fiyatı, yüzdeyi, %10 alıyorken 40'a çıkardığında, bunda medya yaşadı, basılı medya. Şimdi sen yapabilecek bir şeyin kalmıyor. O yüzden bir toplam stratejiye ihtiyacın var.